Maçın başlamasına daha 15 dakika var.
15 dakika mı var?
Hı.
İyi.
Ben o zamana kadar bir banyo yapsam diyordum. <laughs> Çözemiyorum. Yardım eder misin şekerim? Hadi.
Çözeyim değil mi?
Çöz, çöz.
Çözmesem olmaz mı?
Oo. Ah, ah.
Koptu.
Sen radyoyu dinle. Kanaryaların maçı başlayınca bana haber ver. Ben banyodayım. Sait! Sait!
Efendim Sevim Hanım?
Biraz gelir misin şekerim?
Geliyorum.
Nerede, nerede, nerede olursan ol, beni de, beni de, beni de al yanına. Yıllardır hasretim sana. Aa, neredesin?
Buradayım.
İçeri gel şekerim. Hı. Sırtımı sabunlar mısın biraz? Hadi.
Peki.
Ne oldu?
Sabun düştü.
Ah, ara bul canım.
Buldum.
Yeter. İn salonda otur.
Baş üstüne.
Of, of!